Bu ülkede kimse kimseye düşman değil. Şunu ortaya koyuyoruz.
Beştepe'de Saadet Partisi tab
Biz bu kardeşim aynı apartmanda oturuyorsun. otuz kişili apartman var, yirmi beş kişi var. Aynı apartmanda yirmi beş kişi aynı şeyi düşünüyor, düşünmüyor. Üst komşun senden farklı, sağcı ya da solcu hiç fark etmez. Evi yanıyor kardeşim, yetişmez misin, koşmaz mısın? Bir suda sen dökmez misin? Dökersin kardeşim. Burada herkes aynı şeyi mi düşünüyor? Otobüse biniyorsun, herkes de aynı şeyi mi düşünüyorsun? Minibüse biniyorsun, oraya gidiyorsun. Ya herkes herkes aynı şeyi düşünmek zorunda değil. Ama herkes herkesin inancına, itikadına, efendime söyleyeyim, milliyetine saygı göstermek zorunda. Saadet Partisi'nin ördüğü budur. Bir saygı siyasetidir. Toplumu birleştirme siyasetidir ve bunun içinde ne yazık ki iktidarın hep o, o bu, bu mantık var ya, bu Amerikancı mantık. Bu şöyle demişti on bir Eylül'den sonra, ya bizdensiniz ya düşmansınız demiş. Bu kadar net. Hiç. Ya bendensin ya Amerika'nın ya düşmansın diyerek bir buçuk milyon Iraklı'nın kanına girdiler. Şimdi bu kafa yapısı Türkiye'de de var.